Oyunun sunduğu bir diğer mekanik de aerodinamik sistemi ve bu aerodinamik de şöyle çalışıyor. Eğer önünüzde bir araç varsa yüksek hızlarda giderken onun arkasında oluşan daha düşük hava dirençli bölge içerisinde sürdüğünüz aracınızın daha yüksek hızlara çıkabilmesini sağlıyor. Dolayısıyla önünüzdeki aracı sollayabilmenize imkan sağlıyor. Oyunun içerisinde bu mekaniği kullanabildiğiniz en önemli etkinlik NASCAR yarışları. NASCAR yarışlarında önünüzdeki aracın rüzgarından çıktığınız anda bir daha ona yetişmeniz mümkün olmuyor ve aslında turları boşa dönmeye başlamış oluyorsunuz. Çünkü bu araçlarla aranızdaki mesafeyi korumanın tek yöntemi onları tam olarak arkalarından yakın bir mesafeden takip edip hızınızı onları geçebilecek seviyeye çıkartabilmek.
Well done.
Ama bu yarışlarda ölüm riskiniz var. Çok tehlikeli sürüyor şerefsizler. Beyler bir dakika bir dakika, sıkıştırmayın oğlum, rahat durun lan, ne yapıyorsun? Oğlum şerefsiz ananı sikeyim. Ah. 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 İyi miyiz abi? Bir şey var mı? Tek parçayız olsun.
Basitçe anlatayım. Hızlıyken çok sola kırarsan kendini sağa giderken bulursun.